Arkadaşlar hoş geldiniz. Böyle bir gün yolculukta bir sohbet edelim istedim sizle. Normalde bu tip videolarım hiç yok. Sizle konuştuğum videoları hiç yapmadım daha önce. Instagram'dan dün de yazdım zaten sorularınız var mı diye. Gelen sorular vardı. Daha önceki sorular vardı. Hepsinde tek tek ilgilenemiyorum. Sağ olun, ilginizi eksik etmiyorsunuz. Memnunum bu konuda. Şikayet gibi de algılamayın. Böyle bir güzel yolculuk yaparken arabada sizle bir sohbet etmek istedim. Şimdi soruları açacağım. Oradan sorulara bakacağım. Onlara göre size cevaplar vereceğim. YouTube'a girmeye nasıl karar verdin diye bir soru gelmiş. Hemen onu şey yapalım, cevaplayalım. Birinci soru. Ev arkadaşlarım vardı işte üniversite okuduğumuz dönemde Çankırı'da. Onlar genelde uğraşıyorlardı bu işin, okulunu okumamışlardı ama sinema sektörüne meraklıydılar. Mesela şu an biri yapımcı, birisi de yazar, yazıyor, metin yazıyor. Bayağı iyiler bu konularda. Onlarla dalga geçiyordum hani ne işiniz var falan diye. Ondan sonra aklıma böyle bir fikir geldi. Hani bu tip YouTube videolarını izliyorduk. Ben de anlatmayı çok seviyorum kendi çapımda. Hani çok böyle dolu dolu anlatırım demiyorum ama bildiğim konuda da konuşmayı seviyorum açıkçası. İnsanlarla diyaloğum iyiydi. Hem böyle özel insanlarla tanışmamıza sebep oluyor. Bu şekilde böyle bir düşünceyle girdim YouTube'a. Buralara geldik işte. Devam da ediyoruz. Sıradaki soruya bakalım. İçerikleri nasıl buluyorsun demiş soru. Bunları ben hazırladım. Soruların arasından seçtim. İçerikleri ya ben internetten, Instagram'dan falan gördüğüm kişilere yazıyorum. Ya Instagram'dan bana yazanlar oluyor. Zaten daha önce Instagram'ımda yoktu. Daha sonra açtım. Bu tip yazışmaların olacağını oradan YouTube'dan temas kuramadığımızı bilmiyordum. Bu şekilde ya randevu alıyorum gidiyorum ya onlar bana geliyorlar. Ya onlar beni arıyorlar. O şekilde yapıyoruz. Üçüncü soru. Köylerde ilginç olaylar oluyor mu? Köylerde tabii ki ilginç olaylar oluyor. Çok değişik olaylar oluyor. Böyle size bir saat video yayınlıyorum ama bu bir saat video gelene kadar size diyeyim 4-5 saat çekim yapıyorum. Tabii bu 4-5 saat çekimde ülkemiz bu açıdan iyidir. Yani komik insanlarımız. Çeşitli olaylar oluyor. İyi olaylar oluyor. Böyle genelde kötü bir olayla karşılaşmadım. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Bazı takip ettiğimiz kişiler var. Yavaş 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 yükseliyor abone sayımız. Hani belli bir rutinde, algoritmada gidiyor. Böyle pat diye yükselemezsiniz. İnsanlar nasıl söyleyeyim size böyle dikkat çekecek konuları kendilerini düşünmeden koyuyorlar. Belki biraz da yaşları genç. Şimdi ben evliyim, çoluk çocuk babasıyım, 45 yaşında bir adamım. Böyle hani ilgi çekecek diye kendimi küçük düşürecek tarzda şeyler veya insanlara rahatsızlık verecek tarzda şeyler koyma şansımız yok. Bununla ilgili bir örnek vereyim ben size. Hatta iki tane örnek vereyim. İllini söyleyeyim. Kars'ta yaşanan olay da videoyu, köyü falan söylemeyeceğim. Bir tane köyde video çekiyordum. Bir tane amca böyle iki tane bastonla zar zor yürüyor. Yani görmeniz lazım.
Bu hayvan pisliklerinin olduğu, atıldığı bir yer vardı böyle. Oradan bana doğru gelmeye çalışıyor. Ya konuşacak, ya bir şeyler söyleyecek, ya bir şey anlatacak. Oradan gelmeye çalışırken şey olmuştu. Nasıl söyleyeyim size? Üstü idrarını kaçırmıştı işte üstüne. Hani bunu çeksen ilgi çekici olur mu? İnsanlar böyle konulara ilgi çekiyor. Hani bir duygusallık verirsin, bir şey verirsin ama ona bakan insan, düşünsenize bunu izlediği zaman ne olacak ki? Sen kendin yükselmek için veya böyle bir şey elde edeceğim diye böyle şeyler yapmak bana göre değil. Bir tane daha vardı. Bir tane köye gittik böyle. Giriş katta bir ev vardı. O evde bir tane kör teyze vardı. Muhtar çekebilirsin demişti. Kör teyzeyi çektim böyle. Ağıt söylüyordu. Bize doğru gel teyze diyorum. Hani sesi bile şey yapamıyor, göremiyor. Ya onu da mesela çok koymak isterdim ama dediğim gibi kimsenin şeyini kırmaya gerek yok. Hani ona bakan insanlar, düşünsenize şey çevresi bir şey dediğini. Yani yaptığınız işin hiçbir anlamı kalmıyor bence. Ben bu şekilde düşünüyorum ben. Yani böyle sayı artacak veya çok izlenme artacak diye böyle bir duygusallığa hitap etmek, bilmiyorum, bana pek etik gelmiyor açıkçası. Sıradaki soruya bakalım. Gittiğin yerde hiç ters bir olay yaşadın mı? Gittiğim yerde hiç ters bir olay yaşamadım. Çünkü insanlara nasıl davranmam gerektiğini biliyorum. Bunu da nasıl söyleyeyim size, 20 yaşında veya 18 yaşında öğrenmedim. Memur bir ailenin çocuğuyduk. Babam, annem bununla ilgili o disiplini bana çok önceden verdi. Rastgele böyle çok ilginç bir ev görüyorum mesela, gidip çekmek istiyorum. Neye dikkat ediyorum? İnsanların avlusuna girmiyorum direkt arabayla. Dışarıdan korna çalıyorum. Kendimi tanıtıyorum. O zaman kapılar açılıyor. Ama siz böyle usulsüzce, adapsızca girerseniz bütün kapılar kapanır size. Ya ben inanmıyorum böyle şey olacağına. Nasıl söyleyeyim size? Bir köyde böyle kötü bir olay geleceğine başınıza. Siz hareketlerinize düzgün bir şekilde dikkat ederseniz hiçbir sorun yaşamazsınız. Sıradaki soruya bakalım. Çekip koymadığın sahneler oluyor mu? Evet, çekip koymadığım sahneler oluyor. Demin de biraz buna benzer bir şey yayınladım aslında. Yani böyle bakıyorum ya kameraya bir şey yakalandıysa ya böyle nasıl söyleyeyim, birinin görünmesini istemediği biri görünmüşse falan onları iptal ediyorum. Videolarına daha önce kurgu yapıyor musun? Daha önceden kurgu yapıyor musun? Videolarıma daha önceden kurgu yapmıyorum. Çekeceğim yer belli. Gidiyorum, çekiyorum. Hatta öncesinden bile konuşmuyoruz. Böyle hani o anki tepkiyi veremem. Dediğim gibi böyle şey olması lazım. Doğal olması lazım. Kurma, yapmacık bir şey olduğu zaman. Zaten şeyi izleyip yani televizyonda çok iyi kurgular var. Bu işin okulunu okumuş insanlar var, oyuncular var. Yani kurgu yapılacaksa onlar yapsın zaten. Bizim işimiz değil ki. Biz gidiyoruz, doğal olanı çekiyoruz. Şaşırıyorsak şaşırıyoruz, üzülüyorsak üzülüyoruz. Ona göre tepkimizi veriyoruz. Kurgu ben çok şey yapmıyorum. Yani kendi adıma savunmuyorum.
İzleyiciler ne ister diye düşünüyor musun? Evet, izleyiciler ne ister diye düşünüyorum. Aslında şöyle yapıyorum onu. O konuda biraz videolarım başarılı diye buluyorum. İzlenmeler güzel, tepkiler güzel. Kendim ne izlemek istiyorsam onu çekiyorum. Çünkü ben de normal sizin gibi dışarıda bir insanım. Hani böyle biraz bakış açısı falan farklı. Bu tip şeyleri denemeyi sevsem çok normalde değil diyorlar bu tarz şeyler ama hani 3 aşağı 5 yukarı aynı şeylerden hoşlanıyoruz. O yüzden kendi beğeneceğim şeyleri seçiyorum. Biraz da böyle nasıl söyleyeyim size, video çekmek gibi değil de insanlara merak ettiklerimi soruyorum, sohbet ediyorum. O tarzda böyle biraz daha doğallıkla yansıdığını düşünüyorum açıkçası. Diğer soruya geçelim. Bu arada kamera karşısında sadece benken, hiç kimse yokken bu kadar uzun konuşmamıştım. Bu ilk denemem olacak. Umarım güzel oluyordur. Amaç sadece video çekmek mi yoksa felsefesi var mı? Amaç sadece video çekmek olsa bu başarıyı yakalayamazdık. Bu kadar güzel tepkiler, bu kadar büyük sayılarda izlenmeler alamazdık. Bu işin evet bir felsefesi var. Nasıl? Yani yaşadığımız dünya, yaşadığımız hayat <clears throat> çok da böyle sürdürülebilir bir şey de değil. Tüketiyoruz, her şeyi tüketiyoruz. Çok çabuk tüketiyoruz. Hani ben de İstanbul'da yaşıyordum. Şimdi Kars'a geldim. Burada daha çok böyle kendime zaman ayırabiliyorum. Daha çevremi nitelendirebiliyorum, izleyebiliyorum. Hani kendim kararlar vermeye başladım böyle daha çok. Nasıl söyleyeyim size, bu şeyde bu tarz insanlar, hani hayatlarını değiştirmiş insanlar, benim videolarını çektiğim. Ben ne yapabilirim dedim. Oturdum düşündüm, mobil olmayı seviyorum, gezmeyi seviyorum, yollarda olmayı seviyorum, yeni insanlar tanımayı seviyorum. Dedim ki ben bir bitki yetiştiremem, onunla zaman ayıramam, başında duramam, mecburiyet sevmiyorum. Ondan sonra hayvan bakamam dedim. Burada yapılsa var, ahırlar var, boş arazi var, her şey var, yapılabilir. Dedim ben bunu da yapamayacağım. Ne yapayım? Dedim ki ben göç eden, üreten insanlara gezeyim, hem onlarla tanışayım, hem onların böyle bir, onlarla aynı havayı soluyum. Çünkü çok değişik insanlar, özel insanlar. Amacım buydu yani, onlara ses vermek oldu. Bu tarz videolar yapmak. Yani baktım keyif de alıyorum. Dedim ben bu şekilde gideyim. Bir de bu tarz insanlar şöyle 100 kişi hayatını değiştirmeyi düşünüyor. Bu şey değil, hani bir saat, bir gömlek veya bir tişört almak değil. Düşünsenize, adam hayatını değiştiriyor. Yani 1000 kişi umuyor, bir kişi yapıyor. Videolarımda da hep söylediğim gibi benim amacım ne? Videoda böyle bir konuya değindik. Bir insan böyle İstanbul'da yaşıyor, artık kafada o kırılma noktasına gelmiş. İşte o kırılmayı sağlarsak ben bir amacımı ulaştığımı düşünüyorum açıkçası. Yani o işin felsefesine ulaştığımı düşünüyorum. Sıradaki soruya bakalım.
Abone, izlenme falan istediğin yerde misin? Şimdi algoritmalara bakıyorum. Diğer insanlara göre kıyaslıyorum. İzlenmelerim güzel, abone sayım güzel, gidişat güzel. Ama hani istediğin yerde misin dersen, bu YouTube'a bazı video çeken kişilerin videolarında gördüm. Bu işin istediğin yeri yok. Yani bu işin bir doyum noktası yok. 1 milyon abonem olsa 10 milyon isterim. 10 milyon olsa 100 milyon isterim. Yani şey yok. Bunun bir doyum noktası yok. Yani her insan izlenilmeyi, beğenilmeyi, takdir edilmeyi seviyor. İstediği kadar böyle şey olsun. Hani kendim için bahsetmiyorum. Çok böyle üst düzey bir insan bile olsa takdir edilmeyi seviyor. İnsanlar sevilmeyi, beğenilmeyi seviyorlar. Yani onun bir doyum noktası yok. Sıradaki soruya bakalım. Yurt dışında video düşünüyor musun? Ya yurt dışında video bilmiyorum. Yurt dışı bana çok şey geliyor. Hani dilini bilmediğin, kültürünü bilmediğin, gözüne bakınca ne hissettiğini bilmediğin insanlarla böyle kendimi ifade edemem gibi geliyor. Zaten dil de yok. O yüzden yurt dışında pek düşünmüyorum ama Türk ülkeleri olabilir tabii. Sıradaki soruya geçelim. Kalbinde daha ileriye çıkan il neresi? Kalbimde il olarak yaşamayı ve çekim yapmayı sevdiğim yerler Balıkesir ve Çanakkale. Trabzonluyum ben zaten, tanıyanlar bilir beni. Yani Balıkesir ve Çanakkale güzel geliyor. Zaten Çanakkale'de de annemlerin öğretmenliği vardı. İlkokul Çanakkale'nin köyünde okudum. Güzel bir köyüydü Sazak. Yenice'ye bağlı. Çanakkale ile Balıkesir diyebilirim yani. Sıradaki soruya bakalım. Videoda kamera karşısında izleyicilerle bağ kuruyor musun? Herhalde şu şekilde sormuş. Yani şu an konuşurken binlerce kişi beni izliyormuş gibi o şeyde konuşuyorum. Bu his baştan beri var. Yani birazcık da böyle hani nasıl söyleyeyim size, birebir konuşurken rahat olmuyorum ama video falan çekerken o rahatlık var yani. Sizin karşımda olduğunuzu hissediyorum açıkçası. Bu videoları tek başına mı yapıyorsun? Evet, videoları tek başına yapıyorum. Kamera bende, kurgu bende, araba <laughs> bende, insanlarla konuşma bende, randevu alma bende, hepsi bende. Tek başıma yapıyorum. Kimseden yardım almıyorum. YouTube'a başladığın zaman insanların fikri nasıldı? Destek olan oldu mu? YouTube'a başladığım zaman iki arkadaşım çok büyük destek oldu. Gece heyecanlandım, aklıma gelen şeyler oldu, onları aradım. Teknik konuda bana yardımcı oldular. Yani ben de heyecanımı maddi manevi paylaştılar sağ olsunlar. Onun dışında böyle çok iyi tepkiler olmadı tabii ki. Zaten hayatta böyledir ki bir şey yapıyorsan insanlar mutlaka başta eleştiriyorlar. Onlardan bir şey iste ya da isteme. Hani nasıl olacak, ne işin var, niye? Ama başardıktan sonra herkes yanında olur. Yani ne güzel yaptın, işte nasıl yaparız? Benim de böyle bir planım var. Ondan sonra o planlar çıkmaya başlar. Daha sonra çıkan planlara da yardımcı olmak ya da yardımcı olmamak sizin Fikrinize kalmış artık, ona ben bir şey <laughs> diyemem. Bu şekilde. Şu an çevrenden nasıl tepkiler alıyorsun? Şu an çevremden iyi tepkiler alıyorum. Ha, şurada bak Onur çekilecek bir şey var. İşte şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Burası güzel olmuş, şunu nasıl yaptım falan. Yani elin güçlendikçe tepkiler güzelleşiyor. Bu zaten dünyanın standartı. Dediğim gibi biraz önceki sorunun biraz aşağı yukarı aynısı oldu. YouTube'a başlarken en zorlandığın şey neydi? YouTube'a başlarken en zorlandığım şey şu şekilde <laughs> kamera karşısına geçip konuşmaktı. Onun dışında her şey bir şekilde arda arda geldi. Onu da başaracağımı düşünüyorum. Birazcık da beraber şimdi bu videoyla. Bunlar da onun dışında işte teknik ekipman kısmı biraz zor oldu. Hani ne bağlayacağız, neyi neye takacağız, işte kamera nasıl oluyor, ne nasıl oluyor. Kameraydı, çekimdi, drone'du, böyle büyük dertler dışında onları birbirine böyle bağlayacağın ufak kısımlarda çok zorlanmıştım. Bunu da işte internetten, YouTube'dan, arkadaşlarımdan o şekilde destek alarak çözdüm. Sıradaki soruya geçelim. Sence bu işe biz de girmeli miyiz? Bence bu işe siz de girmelisiniz. Yani eğer ki yapar mıyım diyorsanız yaparsınız. Ha, iyi yaparsınız, kötü yaparsınız ama aklınızda ben iyi yapardım, keşke girseydim fikri kalmasın. Demin dediğim gibi hani kimseden bir şey istemiyorsunuz ki, olumsuz da olsa insanların olumsuz şeylerine kulaklarınızı kapatın. Yani dediğim gibi bu şekilde çok iyi yerlere gelebilirsiniz. En sevdiğin hangi mevsim? Güzel soru seçmişim. En sevdiğim sonbahar. Kış böyle yağışlı falan oluyor. Biraz karamsar oluyor. Ama sonbahar böyle hava biraz sıcak olmuyor. Yani çok fazla sıcak olmuyor. Böyle keyifli bir hava oluyor. O yüzden sonbahar mevsimi benim sevdiğim. Yaz güzel, o da ışıklandırması şeyi güzel ama sıcak. Sıcağı da çok sevmiyorum. Sıradaki soru. Videolarla ilgili planlamanız ne ileriye yönelik? Video ile ilgili planlamam hayatımla entegre götürmek. Bazen gidip günde 1-2 video çektiğimiz oluyor. Bu çok zorluyor. Hani bazen yemeği kaçırıyoruz, bazen işte susuz geziyoruz. Zor oluyor. Nasıl olacak? Böyle gideceksiniz. O gün zaten Kars'tayım ben. Birçok video çektiğim yere uzak. O gün gidip dinleneceksiniz. Keyfinizi yapacaksınız. İşte ertesi gün videonuzu çekeceksiniz. Etrafı biraz gezeceksiniz. Biraz tadını çıkaracaksınız. İşte o akşam da kalacaksınız. Ertesi sabah çıkıp döneceksiniz. Bu şekilde hayatımla entegre gitmesi benim en büyük hayalim diyebilirim. Hangi illerde çekim planım var? Böyle bir planım yok. Türkiye'de komple çekim planım var. Türkiye'nin her yerinde çekim yapmayı düşünüyorum açıkçası. Ve bunun güzel de olacağını düşünüyorum. Şu an Türkiye'nin illerinin belki %30'unda falan çekmişimdir. Belki %40'ında. Dediğim gibi bunu %100'e yaymayı düşünüyorum. Çünkü eğer arayıp bulursan ülkemizin her yeri güzel. Bura kötü veya bura daha kötü diyeceğim bir yer yok. Hani bazı olaylarla bazı yerler böyle biraz öcü gibi gösteriliyor ama o köylerdeki o insanların misafirperverliği, sıcaklığı, bozulmamışlığı, bunları size taşıyabileceğimi, onların o ışığını, cevherini ortaya çıkarabileceğimi düşünüyorum. O yüzden Türkiye'nin her ilinde video çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Şimdilik benden bu kadar. Sorular bitti. Gene Instagram'dan ara ara sorarsanız işte ben de onları biriktiririm, derlerim. Bu videoya da gelecek yorumlara göre artık beğenir misiniz, beğenmez misiniz, izler misiniz, izlemez misiniz? Devamını getiririz. Bazı böyle hani çay sohbeti tarzında da olabilir. Böyle merak ettiğiniz konulara benim bakış açım. Hani Onur sen bu konuya nasıl bakıyorsun? O tarz merak ettiğiniz şeyler varsa onları da beraber cevaplayabiliriz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.